Bir giyim mağazasında Eylül ayı içerisinde satılan üç çeşit ürünün oranı yüzde olarak sütun grafiğinde. Yani bu mağazadaki kazakların yüzde altmışı, pantolonların yüzde otuzu ve gömleklerin yüzde yirmisi satılmış. Bu üç ürünün diyor mağazadaki sayıca dağılımı ise dairesel grafikte gösterilmiştir. Eylül ayında yüz seksen adet kazak satılmış. E, kazakların yüzde altmışı satılmış, yüz seksen adet ise buradan bakın yüzde onu bulabiliriz. Kaçta kaçı? altıda biri değil mi? altıda biri ne yapar? otuz. Demek ki yüzde yüzü nedir? E, üç yüzdür değil mi? Kazaklar üç yüz. E, aynı şekilde pantolonları da bulalım. E, yüzde otuzu kaça karşılık geliyor? yüz yirmiye karşılık geliyor. E, buradan yüzde onu bulabiliriz. üçte biri kadar yapacak değil mi? E, üçte bir nedir? kırktır. O halde yüzde yüzümüz nedir? on katı buradan dört yüzdür. Şimdi bakın e, şu kazak ve pantolonların toplam karşılık gelen derecesi iki yüz on derece değil mi? yedi yüz tanesi e, iki yüz on dereceye karşılık geliyor. Buradan yediye bölsek demek ki yüz tanesi otuz dereceye karşılık gelir. yüz elli dereceye yani gömleklere karşılık kaç gelecek? beş katı olduğu için e, beş yüz tane. Demek ki beş yüz tane e, gömlek bulunmakta bu mağazada. yüzde yirmisi satılmış. beş yüzün yüzde yirmisi nedir? E, buradan sıfırlarımız gittiğinde beş kere yirmi, yüz tane gömlek satılmıştır. Doğru yanıtımız A seçeneği.